Başlamadan önce şöyle göstereyim dedim. HDR aşırıda oynayacağız. Bakalım kasacak mı?
Friends, yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes and she looking right back.
Nasıl? Baksana.
Çok iyi. Ananı avradını.
Bak çok iyisin ha.
Yeah, I can feel the beat now.
Hayır, vermeyelim.
And on the dance floor with the bass so loud, making my
Hayır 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 hayır. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi villadayız. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi villada değiliz ama Vikendi'deyiz. Şimdi villaya atacağız. Arkadaşlar buradan başlattım.
Evet.
Neden buradan başlattım? Çünkü başlamadan önce şöyle göstereyim dedim. HDR aşırıda oynayacağız. Bakalım kasacak mı veya işte buz yerinde vurduğumuzda falan o efektler efsane oluyor böyle HDR'da.
Ne lan?
Peki arkadaşlar bugün de böyle video çekelim. Aha. Hay Sasuke.
Bir de villada kardeşim ya. Dedim villada çekmeyelim. Ne yeriz yani.
Ya abicim.
Çok arada kalıyor. Silah vermiyor kardeşim. Şanssızlıklar ama bu sefer hallettik.
Oha!
Ne oldu lan?
Uçağın ikincisi var ya, şerefsiz Faruk. Abi ghost'umuz nasıl bizi ghostlayabildi şu an? Yayında değiliz.
Nasıl lan?
39 S Faruk oğlum ghostçu. Ghost atıyor.
Ekli mi sende?
Ekli değil. Nasıl bize aynı maça denk geldik?
Şerefsiz.
Ulan şerefsiz. Arkadaşlar.
Oha!
Bu arada arkadaşlar arkada vantilatör açık, yani fan açık.
Görüyor musun Naruto?
Büyük ihtimalle kasmayacak. Direkt soğutuyor yani. İnşallah kasmaz. Oğlum buradan sağa çıkalım ya.
Hadi. Oğlum burada da yani kasmazsın ne bileyim.
Oha, baksana gelenlere.
Benimki bir tık kastı. Bir tık kastı benimki. Hayır be.
Oğlum ne ara öldük lan?
Hayır be. Oğlum böyle olmaz olmaz sana diyorum. Ya direkt silah yok, silah silah.
Oğlum ne ara öldük lan?
Benim vurduğuma baksana. Tabancayla oynuyorum. Senin gene balın var, şansın var ya.
Oğlum ne oluyor lan?
O esporcu değil mi lan Von?
Harbi mi?
Vallahi esporcu işte.
Abi sen e-sporcu musun?
Evet kanka, ne oldu?
Cidden mi abi?
<laughs> Es var. Niye? Yine arabanın üstü mü istiyor?
Efendim abi, yok yok, sen e-sporcu musun?
Tamam.
Bu mal Sasuke diyor da e-sporcu bu çocuk.
Yani sayılır.
Ne oluyor be?
Sasuke nerede?
Bak şu Victor Reis.
Kardeşim nasılsın kardeşim?
Bak video çekiyoruz, vurmayın bizi.
İyiyim kardeşim.
Hepimiz aileyiz, vurmayın. Kardeşim bootcamp videosu çekiyoruz.
Bootcamp lan burada bootcamp var.
Lan <laughs> yanlış harita.
Turkish camper, Turkish camper.
Oğlum dedim e-sporcu musun dedi, sayılır. Ama
Yani onların ekibinden işte yani arada scrimlere falan giriyordur bu yani biliyorum.
işbirliği kurduk, işbirliği kurduk. Sasuke dedim ki aileyiz dedim, parayı kırışırız dedim, vurmayın dedim, kabul ettiler.
Ne işbirliği lan?
Hadi bakalım.
Oo, hadi bakalım kardeşim. Yoksa Squid Games mi oynuyoruz Naruto?
Ney?
Squid Games mi oynuyoruz yoksa Naruto?
Quick Games mi? Ne alaka lan?
Kardeşim yani hani parayı kırışıyorlar ya böyle vuruyorlar birbirlerine.
Ha, salak para şey karışmıyorlar.
Ya vallahi Allah.
En son aa ben izlemedim bu arada.
Hayır işte sonra kavga ediyorlar.
Nasıl oluyor?
Şimdi bizde vuracaklar. Yani gram da saygıları yok ya.
Vallahi ayıp denen bir şey var ya.
Naruto girip odaya pusalım. Sana bir şey söyleyeyim mi? En mantıklısı bu bence.
Aynen, hani bir şu odayı da pusabiliriz.
Arkaya doğru atla bak. Şu arkaya bak şurası.
Yok yok yok, bak şurayı alalım, bak şurayı.
Vallahi oğlum orası iyi değil yani sen bilirsin.
Dinle beni, ilk biz atladık, ilk biz atladık. Hadi.
Tamam ilk.
Tamam.
Ağır Bilet verdi ya.
Kafana sıçayım. Gel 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 gel.
Benim kafamı niye tutuyorsun mal?
Oğlum aldı lan silahı lan, zıpla zıpla. Gel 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 gel. Ananı. Bu nereden çıktı lan?
Ya o ya bu. Lan bu. Bu burada zıplıyor zıplıyor.
Kaldır kaldır kaldır.
Lan.
Kaldır kaldır.
Lan gel. Ay.
Kaldır koruyor. Kaldır.
Koru koru. Koru abi koru.
Oy sporcu lan bu.
Oh.
Abi koru koru.
Koru.
<laughs> Hayır ölmeyelim.
Koruyorum dur lan. Canım yok. Hayır.
Ölme ölme Naruto pus. Geldi geldi sağda.
Hala siktir git.
Aha. Helal.
Nerede gel sen.
Aa beni niye bitiriyorsun ya?
Adamsın.
Abi senin
Hay
Adamsın.
arkadaşın nerede arkadaşın?
Allah'ım ya.
Çok uzakta ya.
Kili
Hayır ya.
2000 metre.
bitirsen Allah aşkına.
Vurayım mı abi seni arkadaşın yoksa?
Silah yokmuş ya. Beni bitir o zaman ya.
Oho.
Oğlum Sasuke dur dur ben taşırım bekle ya. Aga be.
Aa.
Neyse görüşürüz abi.
Ama adam vallahi iyi korudu ha.
Kral ya. Abi istek at bana istek. Tipe bak lan boyuncu mu?
Botmuş lan.
Baba geliyor geliyor. Oğlum karşıda biri var ya. Aha gelecek gelecek.
Nerede?
Şu karşıda biri vardı.
Adamlar o kapıdan girdiğimiz var ya, oradan gir DBS, AKM, M4. Niye bok gibi arbelet veriyorsun ya?
Oğlum baksana. Ay. Neyse oynayalım ya.
Veri veri arbelet verdi arkadaşlar. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Tamamdır. Yani sıkıntı yaşandı. Öyle diyeyim.
Ya DBS ne? DBS'yi ne yapıyorsun be Beyza? Yok beyaz. Allah kahretsin.
Beyaz mı?
Evet.
A Spor Türkçe. Sporcu Naruto abimiz. Öldün.
Oha.
Öldün dedim ya.
Ama HS'ydi be kardeşim.
Yanlış oynadın ya, yanlış. Oradan zıplayacaksın, vuracaktın birini.
Dur kardeşim.
Canı bir ya.
Aga be.
Canı bir ya.
Ulan gittik ya. Aga be.
Gitti güzelim maç. Tam win alacaktım gitti ya.
Ha, tam böyle win alıyordun. Aa, valla bak ben güveniyorum.
Sasuke çok...
Bak şanslı yakalanacağız, tamam mı? Böyle şanslı. Atlayacağız, bize DBS ya da bir AKM falan bir şey verir.
İnşallah.
Ya atlıyoruz dümdüz yolda bir bok yok.
İnşallah.
Diğer tarafta ne diyeyim ki ya?
İnşallah.
Ha, İnşallah hadi bakayım.
Aha geldik yine.
Let's fight together.
<laughs> Tipe bak ya. Oğlum baksana şunlara.
Naruto.
Efendim.
Lan sen gerçek misin?
Ne yapıyorsun kanka?
Bebeğim.
Alo sesim geliyor mu?
Bebeğim.
Turkish, Turkish, look, look,
Gerçek misin Naruto?
Bebeğim ben seni geçmişte çok aradım ama
look.
Oğlum TikTok mu? Yürü git lan.
aramam sormam daha.
Yürü git lan.
You know Apple Mod.
Ondan sonra bu saatten sonra
Apple Mod is fuck you today, all of you
Lan
kiminle olursan ol
motherfucker.
Naruto.
umurumda değil gerçek.
Ya sıçarım böyle weekend'e ya. Sasuke. Bir maç e-sporcu geliyor, bir maç TikTokçu.
Efendim. Kardeşim ne bileyim ya.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Oynamayacağız dizi ama Naruto zorluyor kardeşim. Gel Villa dedin ya. Bootcamp var kardeşim. Orada en azından şansımız oluyor. Kaçabiliyoruz. Burada yok kardeşim. Burada yok. Gram da yok. Silah vermiyor. Silah silah. İlk maç bu arada silah bulamadın öldüm ha Naruto. Bakalım bu maç ne olacak atla.
İki maç bak bu maç oğlum. Allah'ım. Nereden giriyoruz?
Aşağı buradan girelim oğlum, bok gibi atladım.
Watch out!
Gir gir buraya gir pus. Gel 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 içeriye.
Bekle bir saniye. Go.
Geldin. Bu marke off var ya. Onun bir de arkadaşlar Poseidon'u.
Kardeşim pompa kimin?
Nasıl girdi lan 2 saniyede içeri? Arkada biri vardı. İçeri girdim gel.
Ben de girdim. Burası güzel. Burada beni var ya kimse vuramaz ha.
Aynen Yiğit, aynen dostum. Ha burada Poseidon lan.
Nerede?
Yaktım. Gel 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 oynayalım bunları.
Canaz.
<laughs> Bitirdim arkadaşını bitirdim direkt.
Ne oldu lan?
Ananı avradını.
Hayır.
Lan sağdaki bitirme lan. Tam bitirmedi. Kaçıyorum. Ay oğlum şu buza bak lan. Helal lan sana. Erkek ya, bir daha var. Helal lan sana.
Oyuncu muyum ya?
Oğlum oyuncusun ha.
Marked a location.
At tutu tamam.
Oyuncuyum ha.
Tamam abartma lan, şımarma lan.
Bitti mi onlar? Daha var mı adam? Villanın içinde var mı adam?
Onlar içeride yok da şu küçük evde var. Anladın mı? Küçük oda var ya.
Hmm.
Dur şurada bir tane kit vardı, basayım bunu.
Aa bomba var, bombam var.
Bekle bekle atacağım, bekle. Az bana bombayı.
Geliyor.
Tam.
Ki.
Bunlara bak nasıl pusuyor acaba
Çok
Lan
ya orospu çocuklar.
iyi.
ne pusması lan?
Naruto sen misin lan? Bu nasıl pusma?
Kes. Kes ne pusması? Lan kes.
Bu çocuğu alan veledi seni de çakal.
Lan Allah'ım boş adama.
Kudur kardeşim. Kudur. Devam, devam et. Devam, devam.
Boş ver hadi gidelim gel gel.
Devam. Beyin yoksul. Yemin ederim villada var ya. Hala Allah'ım konuşmuyorum. Konuşmak istemiyorum şu anda.
Arkadaşlar bunlar beyin yerine başka bir şey taşımıyorsa ben mal olayım. Hadi kardeşim 4 kilim var, hadi sağ çıktık.
Güzel hadi kardeşim hadi.
Kardeşim devam edelim mi yoksa?
Ben mi bilmiyorum yani benim için fark etmez.
Abi biz dursana ya. Şuna bir bak ya, dur dur dur.
Marked a vehicle.
Dur hadi poz vereyim bekle.
Harbiden full işi çok iyi oluyor.
Bekle bekle poz vereceğim. Nasıl? Baksana.
Çok iyi, ananı avradını. Dur bir dur. Oo.
Gel gel. Tamam. Sanki böyle gidiyormuşum gibi bir şeyler. Aa, gitti.
Allah Allah, sanki şu an araba sürüyormuşsun gibi. O kadar iyi yani.
Aynen aynen. O kadar iyi.
Çıkalım ya, çıkalım, villa atalım daha iyi.
Fark etmez abi. Villa mı atlayalım?
Evet. Lay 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 lay.
Ya biz nereye atladık? Aha. Aha aslanlar var Naruto.
Tam dal dal dal.
Onları da bir temizleyelim öyle gidelim.
Hani.
Bir de atıyorum kafayı. Vurdum bunu. Vur artık.
Canı bir ya. Tamam tamam dur dur canı bir.
Ananı avradını.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Gel gel.
Abi M4.
Gel benzine gel.
Gidelim. Niye lan, al bombam var.
Attım.
Kamatsın ki burada.
Hayır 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 hayır. Ya abi <laughs> çıkacaktım yemin ederim ya.
Niye?
Çıkacaktım seni yemin ederim ya.
Yemin et. Niye? Niye?
Trolleyecektim.
Aynen aynen aynen.
Şerefsiz.
Ağla lan.
Bakayım yine ne yapıyorlar. Efendim kardeşim.
Naruto.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun reis?
Gerçek değil oğlum bu.
Ne yapayım abi, video çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bootcamp atlama challenge.
Öyle, öyle mi? Video mu çıkartıyorsun?
Evet abi.
İyi, iyi şanslar o zaman.
Teşekkür ederim abi.
Naruto.
Efendim.
Urfa'ya da selam söyleyebilir misin reis?
Buraya koyar abi editör abi.
Beni ekle ekle. Vallahi ekledim. Erkek ya.
Naruto.
Erkek.
Tamam kardeşim.
Abi dedi. Ah erkek ya.
Ya <laughs> Allah'ım ya. Uçağa bak ya.
Aman aman.
DBS buldum, gir içeri.
Bende silah yok.
Al tabancayı al. Oğlum gel vururuz şeyleri alırız.
Geçtim buraya ben.
Alo.
Gir odaya gir, odaya gir Naruto.
Allah'ım.
Oğlum.
I need a weapon.
Odaya gir mal herif, odaya.
Onu o dışarıdakini vurdum, dışarıdakini.
Ne acele ediyorsun Naruto ya? Gir de işte gir.
Yine sıkıntı çıktı.
Sıkıntıyı kendisi oluşturuyor.
Neyse neyse, son maç son maç, hadi. Hadi hadi bu maç çıkalım oradan artık ya. Çık çık çık, arabanın üstüne çıkın. Çık çık.
Çıkmayın lan, inin aşağı.
Kaçıracağım sizi, çıkın çıkın.
İnin aşağı.
Bak.
Hadi be. Aa bak direkt o odadan geçiyor Sasuke bak. Dur bir dakika, nereye atlarım?
Ya iyi de ya acele ettin.
Sağ mı sol mu?
Değil mi?
Nereden? Aynı yerden mi girelim?
Aynen olur olur.
Tam işaretini kaldır.
Tamam. Tamam, bu sefer arkadaşlar girdiğimiz yerden çıkacağız, sıkıntı yok. Evet yani Naruto acele etti, o yüzden öldük.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Ya be ağlama ya.
Ya Deagle vardı, kask yelek yok. Sadece kaskım vardı, o da birinci seviye.
Oğlum ben onu duymadım. Duysam onu da vurdum. Ben sağdaki biri koşuyordu.
Ya öyle zaten çatıda 10 kişi zıplıyor. 10 ne onu ya? 20 falan. Ses kasma diye bir şey yok kardeşim orada ya. Mal mısın sen?
Sasuke dediğim yerden giremiyoruz. O yüzden yakın yerden gireceğiz. Ona göre. Herkes bize girecek.
Niye giremiyoruz orada?
Çünkü o diğer tarafta kalıyor. Bak şuradan gireceğiz hızlıca, tamam.
Watch out!
Tamam. Tamam tamam, ölmeyelim de. Öldük büyük ihtimalle. Hadi bakayım. Aha UMP. Vallahi UMP atla. Aldım UMP'yi.
Gel gel gel.
Yürü odaya koş.
DBS var, al. Gel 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 gel. <laughs> Bız bız bız.
Hayır. Kardeşim kal burada kal. Acele yok, acele yok. Acele yok ki. Sıkıntı yok ki.
<laughs> Gram da umurumda değil. Buradan çıkmam.
Aha pus pus ölümüne.
Hepsini vurdum.
Aha.
Awesome.
Dur.
Üçünde mi?
Evet dur dans edelim.
Yeah, she wants to play it like that.
Aha. Geliyor lan galiba.
Gitme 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 gitme.
Oğlum adam çatıda lan.
Evet evet çatıda biri var.
Tamam.
Bunlar gerçek Naruto mu lan?
Dur şunları da bir vurayım.
Elinize sağlık abi.
Tamam tamam. Tamam. Ya Naruto da anca bot vursun işte.
Ya ne alakası, 6 kilim var lan. Bak çatıyı bak nasıl bayıyorum. İzle. Önünde adam geliyor. Bekle bekle beni bekle.
Ananı avradını.
Ya adam var ya.
Ne yaptın lan?
Atladı. Vursun ya, geliyor.
Man.
Man.
Var lan sana erkek.
<laughs>
Ne diyor?
Tarçın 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 tarçın.
Elinize sağlık abi.
Sağ ol yavru.
<laughs>
Tarçın tarçın tarçın.
Ne yapıyor lan?
Tümünü açsana oğlum.
Tarçın tarçın diyor.
Adamın niki tarçındı. Adamın nickine bir baksana.
Biliyorum da.
Adam çatıya nasıl çıktı ya abi?
Tarçın tarçın tarçın.
Silah alıp direkt çatıya geliyorlar ha.
İşte araba buluyorlar. Silah zaten kolay bulunuyor bu map'te. Temizledik kardeşim yani çerez gramda pusmadan.
Gel gel. Aa ne yapmasın oğlum?
Değil mi Naruto?
Gel.
Pusma diye bir şey mi var ya? Ne oluyor? Pusma ne oluyor? Pusmanın P'sini bile yapmadık Naruto.
Aha. Gel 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 yukarıda vuralım gel. Gel gel gel.
Gidelim. Gel gel buz var gel gel.
Çık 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 çık.
Çıkıyorum abi. Koş koş. Kocaman gurutlaman.
Bak şu evdeler ha. Evlerdeler.
Elin bana.
Burada pusuyor. Alo. Oğlum konuşuyoruz lan. Niye vuruyorsun?
Kestan dışarıda iki kişi daha var.
<laughs> Allah Allah. Nerede abi? Oğlum bile çok iyi ya Sasuke.
Efendim.
Adam duydun mu?
Ya sana diyorum ya.
<laughs> Abi bak abi şey diyor.
Var. İyi de var kötü de var ama kötü çok fazla var.
Kes lan dışarıda iki kişi var. Hem sövüyor hem info veriyor.
Naruto yani. Bitti kardeşim. Ben bitirecek mi? Bitirme mi?
Bitireyim mi? Bitirmeyeyim değil mi?
Uy, bitirme. Bitirme. Gel bana.
Bak bak şu M4'ün güzelliğine bak.
Awesome.
Oynayalım mı?
Bir tane daha verirsen güzel olur. Vur artık kutuya.
Bayarım ki.
Vur vur. Vur.
Hani bot nerede oğlum?
Oğlum.
Zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor zıplıyor.
Lan!
Alo.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Efendim abi.
Ne yapıyorsunuz?
Abi video çekiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapalım? Biz de rank kasıyorduk ya. Montatla bak. Kanka dur dur bitirme.
Aa. Tamam tamam bitirme Sasuke.
He, siz şey misin? Barışçı'nın takımındaki mi?
Evet abi. Lan salak Sasuke.
Lan <laughs> şu
Yapma yapma, o benim.
Elim çarptı, elim elim.
Sasuke mi?
Vur vur.
Pardon abla, pardon pardon.
Dur dur Sasuke video
Efendim abi.
Sasuke dur dur.
la durun video çekeyim.
Her gün ben seni izliyorum biliyor musun?
Kimi?
Aynen aynen.
Sasuke
Barış G'den her gün izliyorum ben.
Barış abinin taklidini yapıyordun ya, bir yapsana. Hadi de kendine.
Nasıl yani? Hadi de kendine.
<laughs> Lan
Ay, elim
Lan vurma.
oğlum.
Abi bitir bitir.
çarptı pardon, ben kaçıyorum.
Ya elim.
Tamam ben gittim gittim.
Abla Allah aşkına vur bitir şunu ya.
Sasuke.
Yiyeceğiz ya. Lütfen.
Yok yok. Kanka şimdi bitirmesin, ayıp olur.
Ben kaçtım Naruto, gel gel. Hayır oğlum sal sal gel gidelim gel. Oğlum daha win alacağız.
Sasuke.
Büyüyünce win alacağız.
Abi vurun bitirin vurun bitirin vurun bitirin.
Burak bitirek mi? Küfür etmesin.
Yo yo sizde.
Dur Baytı fantezi yapacağım. Baytı fantezi yapayım ona.
Bak bir sprey atarım var ya.
<laughs>
Tamam o hak gitti, bekle.
Hayır hayır rank asıyorlar, yapma. <laughs> Yapma rank.
Kaç kişiler şu an? Kaç kişiler?
2. İkiler.
Ha, o zaman vurabilirim birini. Nerede? Canları az ha. Vurma. Oğlum ikimiz de bir spreylenir, gel kaçalım gel.
Hadi gel gel.
Çok güzel be kardeşim. Yani hava çok güzel.
Bura aynı bir güzel ya burası ama sadece yemin ederim bak insanlar da kaliteli olsun. Yemin ederim efsane map. Hatta en iyi map ya.
Eğlencesine girsin. Yok gelip vurdun. Yat lan aşağı bu bilmem ne. Selamünaleyküm. Ben ondan sonra ben gram da yani hiç oynayasım gelmiyor şey Weekend'i. Oğlum ne alaka yani? Selamünaleyküm diyor, küfür ediyor. Hay Allah'ım ya. Ona Weekend şey geldi.
Adam.
Neydi? Livik geldi. Livik'te yaptım. Livik daha en kolay Livik'ti.
Hayır hayır.
Hayır. Öldürür mü?
Oğlum önünde lan.
Geliyorum bekle. Bitirmez inşallah.
Bitiriyor bitiriyor. Vurdun oğlum, vurdun direkt. Bitirdi.
Ya öf.
Oğlum ben arka tepede zannettim yani.
Diğeri nerede lan?
Çimen. Oha gözükmüyor ha.
Ana gözükmüyordu.
Neyse gel çık çık.
Niye?
Çık kardeşim çık.
O win alayım, win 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 win.
Vallahi gerek yok. Oğlum.
Sal sal vallahi sal bak. Hadi saat çıkıyorum ha. Değil mi?
Hadi çık hadi. Bence çık ya, kapatalım artık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 kilim var. Naruto senin kaç kilin vardı?
Benim 6 galiba.
Ya oğlum o kadar da zayıf olunmaz ya.
8. 8 lan yürü git, sonunda 4 tane bot vurdun oğlum. 6 kilim vardı. Toplam arkadaşlar 18 kilimiz var.
Tamam onlar vurdu. Güzel güzel.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yani HDR denedik. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de lobiyi de yapayım HDR. Hatta Ultra HD yapayım ama 45 FPS'e düşüyor. Böyle gösterelim arkadaşlar. Oha böyle kasma yok. Böyle gösterelim.
Hı.
Yani bugün de böyle bir videodu arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani böyle içerikler mi gelsin yoksa normal gameplay mi gelsin, siz yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.